Bir iş kurmak için gerçekten ne gerekir? Hayalinizde bir iş kurmak mı var? Kendi işinizin patronu olmak, kendi alın terinizle kazandığınızla hayatınızı kurmak mı istiyorsunuz? Başka bir işte çalışmaktan, emeğinizin karşılığını alamamaktan çok mu sıkıldınız? Ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz ve korkularınız var, değil mi? Peki bir iş kurmak için gerçekten ne gerekir? Hadi gelin bunu en baştan, en doğru şekilde konuşalım. Çoğu insan şöyle düşünür. Bir iş kurmak için önce gerçekten çok param olmalı. Sermayem yoksa zaten olmaz. Tanıdıklarım, çevrem yoksa başaramam. Ne kadar idare edebilirim? Beni destekleyen bir güç olmalı. Ama gerçekten işin özü bu mu? Hayır. Çünkü iş kurmanın kalbi fikir ve cesaretle atar. Para doğru yerde, doğru zamanda bir araçtır. Ama asıl mesele sizin hazırlığınız, bakış açınız ve bu yolculukta atacağınız adımlardır. Kendinize uygun bir işi seçmelisiniz ve en doğrusu el becerinize, mesleğinize göre yapabileceğiniz bir işi seçmeniz gerekir. Mümkün mertebe başka birine muhtaç olmadan yapabileceğiniz bir iş seçmek sizin için en doğrusu olacaktır. Şimdi tek tek inceleyelim. Bir iş kurmak için önce kendini tanıman gerekiyor. Kendi güçlü ve zayıf yönlerini biliyor musun? Neyi iyi yaparsın? Hangi alanlarda destek alman gerekir? İş kurmak isteyen biri önce kendine dürüst olmalıdır. Ben neden bu işi kurmak istiyorum? Bu iş bana sadece para mı kazandıracak yoksa hayallerime bir kapı mı açacak? Unutma, bir iş kurmak sadece maddi bir yolculuk değil, aynı zamanda kişisel bir gelişim yolculuğu. Kurduğun ya da kuracağın işte sadece para kazanmak olarak bakmaman gerekiyor. Çünkü böyle bakarsan çoğu zaman başarılı olamazsın. Bu yüzden az önce de söylediğim gibi hayalin olan, yapmaktan keyif aldığın bir işi seçmen gerekiyor. Çünkü seçtiğin işte mutluysan işine sarılıp başarı oranlarını arttırırsın. Ama mutsuz olduğun, zoraki olduğun bir işi seçersen çok sıkılacaksın ve dolayısıyla başarısız olacaksın. Peki fikrin ne kadar sağlam? Bir iş kurmak istiyorsan önce fikrinin ayağını yere bastırmalısın. Yani bu iş hangi sorunu çözüyor? Hangi ihtiyaca cevap veriyor? Bu fikri ben değil de başkası yapsa ben müşterisi olur muydum? Ya da ben olsam buraya gelir miydim? Burayı tercih eder miydim? Yani burası akılda kalıcı bir şey bıraktı mı sende?
Söylediğim gibi paradan önce fikrinin gücünü test et. Çünkü dünyadaki en büyük işler büyük paralarla değil, doğru fikirlerle başladı. Etrafında gördüğün milyonlarca zengin insan hep anlattıkları gibi çok küçük paralarla bu yola baş koydular ve sonrasında güçlü fikirlerle devam ettikleri için buralara kadar gelebildiler. Peki planın var mı yoksa hayal mi kuruyorsun? Hayal kurmak kolay ama iş kurmak isteyen biri önce hayalini plana dönüştürmeli. Yani ne yapacaksın, nasıl yapacaksın, ne kadar sürede nereye varmayı hedefliyorsun, kimden destek alacaksın, sana her konuda destek olabilecek insan var mı yanında ya da arkanda? Hadi şimdi eline bir kağıt al ve kalemle yaz. Yol haritan olmadan çıktığın yol seni kaybolmaya mahkum eder. Para gerçekten en büyük şey mi? Evet, para iş kurmada önemli bir araç. Ama unutma, para bir işin can suyu değil, sadece yakıtıdır. İyi bir fikrin varsa para bulmanın yollarını da bulursun. Sermaye olmadan düşük maliyetli işler kurabilirsin. Önce küçük başlayıp sonra büyütebilirsin. Yatırımcılar, ortaklar, devlet destekleri, hibeler. Bunların hepsi paranın yollarıdır. Ama sen önce fikrine, planına inan ki başkaları da sana inansın. O yüzden kurduğun fikir senin gibi yatırımcılarını ve çevreni de ikna etmeli. Bu doğrultuda bir yola çıkmalısın. Ve en önemlisi, cesaretin var mı? Bence bunu bir düşün. Çünkü iş kurmak demek, bilinmeyene adım atmak demektir. Kaygıların olacak, hatalar yapacaksın, belki bazen düşeceksin. Yola çıktığın insanlar seni çoğu zaman yarı yolda bırakacak. En çok da bunu bilerek yola çıkmalısın. Ama önemli olan kalkabilmek, yeniden başlayabilmek, pes etmemek. Çünkü cesaret para ya da bilgi kadar önemlidir. Hatta işe başlamanın en önemli şeyidir. Çünkü cesareti olmayanın elindeki ne para ne bilgi hiçbir işe yaramaz. Ve sabır. Bir iş kurmak bir gecede zengin olmak demek değildir. Önce bunu bir aklından çıkar. Adım adım büyüyeceksin ve gelişeceksin. Bazen yorulacaksın, bazen vazgeçmeyi düşüneceksin. Sabretmeyi öğreneceksin. Çünkü sabır ve disiplin seni hedefe taşıyacak en büyük güçtür.
Ve öğrenmeye açık mısın? Her girişimci her gün yeni bir şey öğreniyor. Başarılı olanlar, okuyanlar, araştıranlar ve danışanlardır. Başarısız olanlarsa ben her şeyi bilirim diyenlerdir. İyi bak etrafına. Birçok batanlar da bunlardan değil mi? Çünkü kibir her zaman seni en başa getirir ve çoğu zaman bataklığa dahi sürükleyebilir. Sen hangi tarafta olmayı seçerdin? Peki, herkes bir iş kurabilir mi? Evet, tabii ki herkes iş kurabilir. Ama asıl mesele doğru hazırlıkla ve bilinçle iş kurmaktır. Para, fikir, cesaret, plan ve sabır. Bunların hepsi zincirin halkalarıdır. Biri eksik olursa o zincir kırılır. Buraya kadar beni dinlediysen muhtemelen sen de iş kurmayı çok istiyor ancak cesareti ve sonra da diğer kaynakları bulmakta zorluk çekiyorsun. Bu videoda sadece başlangıcı konuştuk. Bir sonraki videolarda meslek gruplarına göre iş fikirleri, az sermaye ile kurulabilecek işler, devlet destekleri ve hibeler, ilk müşterini bulmanın yolları ve daha fazlasını detaylı şekilde anlatacağız. Hatta hangi meslek ne kadar kazanıyor bunları da ele alacağız. Merak ettiklerin varsa yorumlara yaz. Sana destek olmak için elimden geleni yapacağım. Hazır mısın? Çünkü bu bir yolculuk ve bu yolculuk başlıyor. Abone ol, takipte kal ve kendi hikayeni yazmak için bir adım at.